Robotik cerrahi, karnın değişik bölgelerine aynı laparoskopideki gibi bir delik vasıtasıyla girilerek yapılan ameliyatlardır.
Hı hı.
O nedenle bir kozmetik avantajı vardır. İki, bu hastaların ameliyatlarında büyük büyütme, dört kat büyütme olur.
Hı hı.
Bazı hayati organları, ne bileyim idrar tutma kanalını, damarı daha iyi görüp kontrol etme şansımız olur.
Hı hı.
Daha az kanama olur. Ameliyattan sonra daha az ağrı olur.
Hı.
Ameliyat sonrası yara yeri fıtığı, enfeksiyon riski azdır.
Hı hı.
Hasta sosyal yaşantısına daha çabuk döner.
Denebilir. Hı hı.
Bu tür avantajları vardır. E tabii ki dezavantajları da vardır.
Hı hı.
Birincisi maliyetlidir. Çünkü bu sistem bizim ülkemizde geliştirilen bir sistem değil.
Evet hocam.
Maliyetlidir. İkincisi, robotik cerrahi sistem ciddi bir tecrübe gerektirir ve ekip gerektirir.
Hı hı.
Ve üçüncüsü, hani bir dezavantaj olarak sayılmasa bile kabul edilebilir. Robotun az önce videoda aktarıldığı üzere docking denilen bir yanaştırma, kurulma aşaması vardır.
Hı hı.
Bu da tecrübe gerektirir. Kabaca bu da yirmi dakika ile yarım saat arasında sürer.